Gezegenimiz Dünya her 365 gün 6 saatte bir güneşin etrafında bir tam tur döndüğünde insanlığın büyük çoğunluğu bunu bir yıl olarak kabul eder. Ve her bir yıl bitip yeni bir yıla girdiğimizde büyük kutlamalar yapılır. Çünkü yeni yılı yeni bir başlangıç olarak kabul ederiz. Bu yüzden iyi dileklerde bulunuruz. Yeni yıl sağlık, mutluluk, huzur, para getirsin deriz. Ama maalesef çoğunlukla öyle olmaz. Belki bazılarımızın dilekleri yerine geliyordur. Ancak dünya genelinde düşündüğümüzde her sene bir öncekinden daha kötüye gider. Geçmişi bir düşünün. Yaşınız kaç olursa olsun, ister 80 yaşında bir ihtiyar olun, ister 15 yaşında bir genç olun, geçmiş yılları her zaman daha iyi olarak hatırlarız. Dolayısıyla 2019 biterken 2020'nin daha kötü bir yıl olacağını hepimiz biliyorduk. Ama hiç kimse bu kadar ağır bir başlangıç yapacağımızı tahmin etmiyordu. Öncelikle Ocak ayında yeni yıla henüz girmişken 3. Dünya Savaşı'nın eşiğine geldik. Hali hazırda yıllardır araları gergin olan Amerika Birleşik Devletleri ve İran az kalsın bir savaş başlatıyordu. İran'ın en önemli komutanı Kasım Süleymani Bağdat'tayken Donald Trump'ın emriyle bulunduğu yer bombalandı ve Süleymani öldürüldü. Bunun ardından İran yönetimi intikam yeminleri etti ve Irak'taki Amerikan üslerini vurup bir de Ukrayna uçağını düşürdü. Herkes 3. Dünya Savaşı çıktı çıkacak derken olayı başlatan Trump'ın yaptığı yatıştırıcı açıklamalar ortalığın durulmasını sağladı. Fakat bu kısa süre zarfındaki gerginlik bile piyasaların 2,5 milyar dolar zarar etmesine neden oldu. Ucuz atlattık. İçimize biraz su serpildi derken bir diğer felaket haberi de Avustralya'dan geldi. Aylardır süren, dünya tarihinin bilinen en büyük yangını 1 milyarın üzerinde canlının hayatını kaybetmesine neden olmuştu. Cennetten çıkmışçasına bir doğal güzelliğe sahip olan Avustralya'da 10 milyon hektarın üzerinde, yani ülkemizin 1/3'ü kadar ormanlık alan kül olmuştu. Binlerce insan evsiz kalmış, yüzlercesi hayatını kaybetmişti. Tam bu yıl daha ne kadar kötü olabilir diyorduk ki bir felaket de ülkemizi vurdu. Ülkemiz zaten son aylarda sürekli depremlerle sallanıyordu ve bir akşam vakti Elazığ'da gerçekleşen 6.8 büyüklüğündeki deprem nedeniyle 41 vatandaşımız hayatını kaybetti. 1500'e yakın insanımız yaralandı. Çok daha fazlasıysa soğuk kış gecelerini sokakta geçirmek zorunda kaldılar. Bizler daha onların yasını tutarken Çin'de ortaya çıkan bir virüs tüm dünyayı tehdit etmeye başladı. Koronavirüsü. Oldukça kolay bulaşan bu yılışık hastalık binlerce kişinin ölümüne neden oldu. Dünyada yaşamı durdurdu. Onlarca etkinlik, müsabaka ve organizasyon iptal oldu. İnsanlar evlerine hapsoldu. Bırakın seyahat edip başka ülkelere gidebilmeyi, artık sokağa çıkmaya bile korkar olduk. Tüm dünyada maddi zarar şimdiden 50 milyar dolara dayandı. Bitti mi sanıyorsunuz? Keşke size bitti diyebilseydim. Ama maalesef hayır. Tüm bunların üstüne bir de çekirgeler tarafından istila edildik. Doğu Afrika'dan yola çıkıp sınırımıza kadar dayanan, bir günde 150 kilometre yol kat edip 35 bin kişilik gıda tüketen 80 milyonluk çekirge sürüsü mahsulleri tehdit ediyor. O kadar çoklar ve zararlılar ki bu çekirgeler Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Doğu Afrika'da kıtlığa neden olabilirler.
Hala bitmedi. Savaşlar, patlayan yanardağlar, göç etmek zorunda kalan insanlar, dünyayı tehdit eden asteroidler, seller, yağmurlar, düşen çığlar ve daha burada sayamadığım onlarca, yüzlerce felaket tüm dünyada insanlığı her geçen gün biraz daha tehdit ediyor. Üstelik tüm bunlar yalnızca yılın ilk çeyreğinde meydana gelenler. Kim bilir gelecek aylarda 2020 daha ne kadar kötü bir hal alacak. Bu kadar felaket üst üste gelince insanlar da haliyle nedenini araştırmaya başladı. Bu işin içinde bir iş olmalıydı. Çünkü olanlar hiç normal değildi. Bunlar konuşulurken ortaya geçmişte söylenen kehanetler atılmaya başlandı. Nostradamus, Baba Vanga, Selenge, Simpsonlar, Mısırlılar, Mayalar, gelecekten geldiğini söyleyenler ve daha niceleri. Hepsinin günümüzle ilgili birçok kehaneti var. 26 yıl sürecek 3. Dünya Savaşı'nın bu yıl başlayacağını, dünyaya çarpacak bir asteroidin yaşamın yarısını ortadan kaldıracağını, Avrupa'da ülkelerin çökeceğini, doğuda patlayan bir yanardağ yüzünden aylarca güneşin doğmayacağını ve daha bir sürü felaketi bir bir söylemişler. Peki bu kehanetlerden hangileri bizi 2020 yılında bekliyor? Doğru cevap hiçbiri. Çünkü kehanet diye bir şey yoktur. Olamaz. Dört semavi din de kehanetleri reddeder. Örneğin Kur'an-ı Kerim'de göklerde ve yerde gaybı Allah'tan başka bilen yoktur der. Dinler gibi bilim de kehanetleri reddeder. Çünkü bir kişinin gelecekten haber alabilmesi ya da geçmişe seyahat edebilmesi bilimsel olarak mümkün değildir. Tutan bir sürü kehanetler var. Onlara ne diyeceksin diyebilirsiniz. Aslında tutanlardan çok tutmayan kehanetler var. Örneğin Baba Vanga'nın gerçekleşen 12 kehaneti varken gerçekleşmeyen 78 kehaneti vardır. Nostradamus ya da diğer kahinler için de durum aynen böyle. Hepsinin gerçekleşen kehanetlerinden çok gerçekleşmeyenleri var. Biliyor musunuz, kahin olmak çok kolay bir şey aslında. Mesela şimdi hepimiz 5 tane kehanette bulunalım. Sonra bakalım hangileri gerçekleşmiş. Mesela ben bir tane söyleyeyim. Gelecek 5 yıl içerisinde güçlü ülkelerden birinin ekonomisi bozulacak. Hadi şimdi siz de yorumlarda 5 tane kehanet uydurun. Eğer olur da biri tutarsa biz de çıkıp kendimize kahin deriz. Belki o zaman insanlar sözümüzü dinlerler. Peki madem bu kehanetler tamamen uydurma, bunca insan neden inanıyor? Cevap basit. Çünkü inanmak istiyorlar. Çünkü inanmak istiyoruz. Çünkü bu sayede tüm bu felaketlerin gerçek sebeplerinden ve sorumluluklarından kaçabiliyoruz. Evet, gelecekten haber alamayız ama doğru çalışmalar ve hesaplamalarla geleceği öngörebiliriz. Hani Avustralya yangını vardı ya, 1 milyar canlının ve milyonlarca hektarlık alanın yok olmasına neden olan o yangın. İşte onu 2008 yılında birileri tahmin etmişti. Ama bu kişiler kahin değil, bilim insanlarıydı. 2008 yılında yazdıkları makalede eğer önlemler alınmazsa Avustralya yangınlarının şiddetleneceğini ve 2020 yılında büyük bir felakete yol açabileceğini söylemişlerdi. Ancak kimse önlem almadı ve yangın gerçekleştiğinde de bu bir kehanetti ve gerçekleşti deyip köşelerine çekildiler. Hiçbir sorumluluk almadılar. Tıpkı diğer olaylarda olduğu gibi.
Üçüncü Dünya Savaşı'ndan bahsediyoruz. Eğer biz insanlık olarak değişmezsek, evet bu savaş bir gün çıkacak. Avrupa'da, Orta Doğu'da, Amerika'da veya Asya'da. Hiç fark etmez. Elbet çıkacak ve çıktığında insanlık telafisi olmayan hasarlar alacak. Neden mi? Çünkü şu anda bile, siz bu videoyu izlerken bile dünyanın 46 farklı ülkesinde savaş veya çatışma var. Birileri ölüyor ve öldürüyor. Çünkü insanlık tarihi boyunca savaşmış. Birileri savaştan kaçınmak, barış yapmak istese de diğeri gelip ona saldırmış. İyi de neden? Neden insanlık binlerce yıldır birbirini katlediyor? Bunun da bir cevabı var. Araştırmalara göre tarih boyunca çıkan savaşların %72'sinin sebebi tamamen ekonomik. Yani tarih boyunca ekonomik sebepler hayatın önüne geçmiş. Ve tahmin edilen 3. Dünya Savaşı da çok büyük bir ihtimalle ekonomik sebeplerden ortaya çıkacak. Ya da depremler. Ülkemizin kaçınılmaz gerçeği. Anadolu toprakları boylu boyunca aktif fay hatlarıyla dolu. Bu da demektir ki ülkenin neresinde olursanız olun her an bir depremle karşı karşıya kalma riskiniz var. Özellikle 99 depreminden sonra son 20 yıldır bunu çok iyi biliyoruz. Bildiğimiz bir şey daha var. Her depremden sonra sık sık duyduğumuz bir şey. Bir söz. Deprem değil, ihmal öldürür. Bunu biliyoruz değil mi? Peki ne kadar önlem alıyoruz? Mesela deprem çantanız var mı? İlk yardım eğitiminiz var mı? Deprem anında ve sonrasında ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Umarım tüm bu sorulara cevabınız evettir. Çünkü bunu bilmek için kahin olmaya gerek yok. Her an bir depremle karşı karşıya kalabiliriz. Gelelim tüm dünya gündemini en çok meşgul eden konuya. Ölümcül koronavirüse. Virüsün çıkış noktası gayet net. Wuhan pazarı. Burada vahşi hayvanlarla olmaması gereken şekilde iç içe olan ve onları tüketen insanlar hastalığın çıkış kaynağı oldular. Yani yine insanlık olarak doğaya aykırı bir şey yaptık ve şimdi de bedelini ödüyoruz. Üstelik bununla da kalmadı. Böylesine kolay bulaşan bir hastalık için ilk etapta hiçbir ülke gereken önlemi almadı. Sınırlarını kapatmadılar. Uçuşları ve gemilerin geçişlerini durdurmadılar. Hatta Dünya Sağlık Örgütü bile acil durum ilan etmekte geç kaldı. Bakın bunlar birer komplo teorisi değil. Çünkü bunları ben değil, ülkeler ve Dünya Sağlık Örgütü söylüyor. Hepsi hastalığı hafife aldıklarını kabul etti. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir anda böylesine keskin kararlar almak dünya ekonomisini alt üst ederdi. Yani yine ekonomik sebepler hayatın önüne geçti. Yine suç insanlardaydı. Peki biz ne yaptık dersiniz? Suçumuzu kabul edip bundan bir ders çıkardık mı? Keşke. Ama hiç sanmıyorum. Çünkü hala bugün bile koronavirüsü hakkında onlarca komplo teorisi ortaya atılıyor. Eminim duymuşsunuzdur. Güya 2008 yılında çıkan End of Days adındaki bir kitapta bu virüsten bahsedilmiş. Hatta birçok haber sitesi bunu 12 yıllık kehanet adında bir başlıkla yayınladı. Sanırım olayı anlamaya başladık. Eğer ortada bir felaket varsa, suçlu olan insanlar olsa bile bahanesi hep kehanetler oluyor.
İyi de tüm felaketlerin sebebi mi insanlar? Hiç mi doğal felaket olmuyor? Elbette oluyor. Ama hemen hemen her felakete karşı önlem alınabilir. Mesela sel baskınlarına karşı altyapınızı geliştirebilirsiniz. Dere yataklarına evler yapmayabilirsiniz. Ya da depremlere karşı dayanıklı evler inşa edebilirsiniz. Gerekli tedbirleri alabilirsiniz. Hazırlıklı olabilirsiniz. Virüslere karşı erkenden hiçbir ekonomik endişe gözetmeden önlemler alabilirsiniz. Küresel felaketler olmasın diye bir araya gelip dünyaya zarar vermeyi bırakabilirsiniz. İnsanlık olarak hırslarınızı bir kenara bırakırsanız savaşları bitirebilirsiniz. Tabi bunların hepsi birer hayal. Ama biz en azından birimiz bile bir şeyler yapmaya başlarsak, kahinler yerine bilim insanlarını dinlersek, görmezden gelmeyip tedbirler alırsak, kehanetleri değil, bilimsel verileri ve riskleri birbirimize anlatmaya başlarsak, işte o zaman belki hayallerimizi gerçekleştirebiliriz. Mekan Zaman'dan bugünlük bu kadar. Kahinlerin değil, bilim insanlarının dinlendiği bir gelecekte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.